Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Hadi videomuza başlayalım.
Bunları çekmiyorsun değil mi? Niye çekiyorsun abi? Sansürlü. Ay. Niye çekiyorsun abi? Herkese merhaba. Bugün bir gülmeme challenge yapacağım. Daha önce de yapmıştım zaten. Bir arkadaşım yine benim için çok zor, yani çok komik videolar hazırladı. Eğer gülersem bu videonun altına gelen ve en çok like alan yorumdaki şeyi yapacağım. Benim için çok zor olacak ama çok eğlenceli olacak. Hemen başlıyorum. Ha, gülmemem gerekiyordu.
Arkadaşlar ya.
Bu tamamen konsantrasyon.
Ya bir dakika, bir dakika durduruyorum. Çok komik arkadaşlar. Adam değil diyor ya. Yüze bak adam. <laughs> Devam edelim.
Aslında o kadar komik değil aslında.
<laughs> Ya.
Bence dişimin gözükmediği gülüşler sayılmasın. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. <laughs> Oğlum bari komikten başla.
Let it go. And I rise like the break of
Ya arkadaşlar ya, videoya abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı <laughs> unutmayın.
Let it go. Go.
Arkadaşlar isterseniz bu videoyu geçebilirsiniz. Çok irkent ya. Yanımda Çınar var. Çınar da izliyor video.
Serenay Sarıkaya sezdim orada.
Evet.
And I need you. Preparados.
Arkadaşlar ya. Ya. Arkadaşlar bu video 59 saniye 40 dakika olacak.
<laughs> Ağlıyorum.
That candy back, I'm not buying you all that mess.
Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çınar da şimdi kendi videosunu izliyor deli.
Piggy çekeceğim ben.
Tamam.
Geleceğim mi?
Çekeceğim ya.
Gelmiyor. Çekiyorum o zaman.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Efsane mix yapmış abi. Başka şeyler düşünmeye çalışıyorum şu an bir yandan gülmemek. <laughs>
Ya kardeşim ya gülmedi Allah.
Bunu biliyorum. Buna gülmeyeceğim artık. Bunu 300 kere izledim. Buna gülmeyeceğim artık.
Ay çok güldüm bugün ya. Neyse gülmeyeceğim.
Bundan sonra gülmeyeceğim. Çok güldüm. Yeter artık. Yani gülmedim aslında ama bundan sonra gülmeyeceğim. Ne olabilir ki ya? Kaydırak.
Yeter artık gülmeyeceğim.
I'm a boss ass bitch, bitch, bitch.
Summon, I'm a demon, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a promise so that anything you say is ricocheting off of me and it'll.
Look at my African American over here. Look at him. Are you the greatest? Do you know what I'm talking about?
Reklam veriyorlar. Şimdi Çınar'ı biraz dinleyin arkadaşlar.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Piggy oynuyoruz. Abi dur. Ben ne? Abi Piggy'yi bulamıyorum.
Abi <laughs> gülüşüne bak adamın.
Oğlum dur bir dakika, hiçbir şey bulamadım ben.
Tamam.
Aslında yanında ama oyuna girmek istemedi.
Sonra gireceğim.
Tamam.
Ben şimdi gülmeme challenge çekiyorum.
Tamam. Aa, ben anahtarı buldum bile. Al şunu.
Kardeşim ben Piggy'de hiçbir şey bulamıyorum ha. Görüyor musun, en sevdiğim haritaya gelmiş.
Oğlum, oy bu nasıl Piggy? Lan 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 bırak beni.
Kaç.
Lan geliyor, kaçsana.
Kaçıyorum.
Aldım.
Suyum var. Gülüm var.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı, üstüne bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Dur, dur oğlum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Kaç kaç.